Yani her zamanki gibi yine karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz bir dahaki hafta arkadaşlarım dediği gibi biz e, başvurmayı da deneyebiliriz. Yine eminiz yine bir yasaklama kararıyla karşı karşıya geleceğiz ama e, biz e, hiçbir zaman dokuz yüz altmış üç haftadır olduğu gibi biz bu haftada kayıplarımızı aramaktan vazgeçmeyeceğiz. Kenan Bilgin'i ve tüm kayıplarımızı unutmayacağız. Demokratik bir devletin varlığının vurgulanabilmesi için bireylerin toplantı ve gösteri yürüyüşleri yapma hakkına sahip olmaları temel bir gerekliliktir. Anayasa Mahkemesi içtihatlarında bu hayati ilkenin altını çizerek toplantı özgürlüğü demokrasiyle sıkı bir bağ içerisindedir tespitinde bulunmaktadır. Demokratik sistemler içerisinde vatandaşlar devlet tarafından saygı gören ve korunan temel haklara sahiptirler. Bu haklardan biri de toplantı ve gösteri yürüyüşleri düzenleme hakkıdır. Bu hakkın kullanımı halkın aydınlatılması ve kamusal farkındalığın arttırılması için etkili bir yoldur. Ancak ne yazık ki Türkiye'de demokratik ilkelerin ihlali endişe verici bir şekilde devam etmektedir. Anayasa ve yasal haklarımızı kullanarak sevdiklerimizin gözaltına alındığı olayları açığa çıkarmak ve ka- e, kamusal bilincin artırılmasına katkı sağlamak istediğimizde sistemli bir şekilde engellenmekteyiz. Her cumartesi işkence ve kötü muamele yasağını ihlal eden koşullarda gözaltına alınmaktayız. Oysa gözaltına alınma kararı, kararı kişinin suç işlediğini gösteren güçlü deliller olduğunda verilebilir. Anayasa Mahkemesi dahil organları cumartesi annelerinin engellenmesinin hak ihlali olduğunu ve buluşmalarında suç unsurunun oluşmadığını belirtmektedir. Savcıların bağlı olduğu Adalet Bakanlığı'na ve kolluğun bağlı olduğu İçişleri Bakanlığı'na soruyor ve bir açıklama bekliyoruz. Suç unsurları oluşmadığı halde neden gözaltına alınıyoruz? Hukuki açıdan gözdağı vermek, caydırmak veya onur kırmak amacıyla gözaltı kararı vermek mümkün olmadığına göre tüm eylem ve işlemlerimizi hukukun üstünlüğüne uygun bir şekilde yapma yükümlülüğümüzü askıya mı aldınız? Anayasa, hukuk, adalet tanımayan, devletin kurumsal yapısını darmadağın eden, keyfi uygulamalarla toplumu germeyi amaçlayan bu anlayışa boyun eğmeyeceğiz. Devleti yönetenlere tüm eylem ve işlemlerinde hukuka bağlı kalma yükümlülüklerini hatırlatmaya devam edeceğiz. Devletin güven-, güvenlik güçleri tarafından gözaltına alınarak kaybedilen sevdiklerimizi aramaktan vazgeçmeyeceğiz. Kayıplarımızın adalete ulaşmak için hukukun bütün imkanlarını kullanmakta ısrar edeceğiz.
on iki Eylül bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Ankara'da gözaltına alınarak kaybedilen A İ H'min oy birliğiyle Türkiye'yi mahkum etmesine rağmen iç hukuka dava açmasına gelmeden dosyayı kapatılan Kenan Bilgin'i ve tüm kayıplarımızı unutmayacağız. Cumartesi Anneleri İ H D Van Şubesi.